Kepez Belediye'mizin halk eczanesi burası. Aslında bu eczanenin ilginç bir hikayesi var. Bundan yedi yıl evvel evde, çekmecelerde, dolaplarda, orada burada kullanılmayan ilaçları toplayalım, böyle bir kampanya yapalım ve bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım istemiştik. Hemşerilerimiz bu kampanyaya kocaman destek verdiler. Arkadaşlarımız büyük bir gönül verdiler ve sonuçta gördüğünüz bu Halk Eczanesi projesi ortaya çıkmış oldu. Aslında Türkiye'de eşine benzerine pek rastlanmayan bir proje. Kepez Belediyesi ilklerin belediyesi ve burada günlük yüzden fazla ihtiyaç sahibine ücretsiz ilaç dağıtılıyor. Hem de hiçbir şart aranmadan. Bu kampanyaya destek vermek isterseniz kullanmadığınız ilaçlarınızı siz de evinize en yakın eczaneye getirerek bu kampanyaya katılabilirsiniz. İnsan odaklı belediyecilik uygulamalarını büyütmeye, geliştirmeye devam edeceğiz.